Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz tarot yorumcusu Pelin Ekim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Pelin, eee, Ekim. Tarot yorumcusuyum, tarot rehberiyim. Eee <chuckles> Evet, evet, kesinlikle öyle.
Çok güzel ilgi de var, değil mi? Artık herkes, eee, bunu merak ediyor.
<chuckles>
Bu işe nasıl başladınız? Eee, bu konuya yönelmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Bu işe iki buçuk sene önce başladım. Eee, tarot kartları zaten evimde bulunuyordu ama hiç yüzüne bakmıyordum. Eee, daha sonra kendime bir rehber aramak istedim ve kartlara danıştım.
Ne güzel.
Bu şekilde devam ettim. Aslında tarotun da bir sektör olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
<chuckles> Sayfamı açarken, eee, tarotu tanıtmak amaçlı açmıştım ama baktım ki insanların, eee, özellikle duygusal ilişkilerinde, eee, biraz eksik olduğunu anlayınca o tarafa doğru yöneldim diyelim.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel. Tarot nedir acaba?
Tarot, eee, kahramanın yolculuğudur, jokerin yolculuğu.
Hı hı.
O şekilde adlandırılır. Eee, biz hayatta hepimiz birer jokeriz ve birçok şeyden geçiyoruz. Bir bakıma bilinçaltımızın, eee, kartlara yansımasıdır tarot.
Çok güzel. Çalışma alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Çalışma alanı, eee, randevulu bir şekilde çalışıyorum.
Hı hı.
Eee, bir bakıma aslında karşımdaki danışana rehberlik ediyorum diyebiliriz. Eee, karşıdaki kişi bana sadece isim, soyisim vermesi yeterli oluyor. Bu noktada birlikte hareket ediyoruz tarotla ilgili.
Çok güzel. Peki sizi diğerlerinden ayıran, önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Bu işe başlarken öncelikle, eee, sempati ve samimiyet olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, ve empati. Empati çok önemli. Yani karşıdaki insanın, eee, ne hissettiğini, ne duygu içerisinde olduğunu bilmen gerekiyor, hissetmen gerekiyor ki ona göre kırmadan cümlelerini kurman gerekiyor.
Tabii, hassas konular var çünkü, evet.
<chuckles> Kesinlikle öyle.
Peki geleceğe dair hedefiniz nedir?
Geleceğe dair hedefim, eee, aslında anlık yaşayan bir insanım ama tarotla alakalı sadece insanların bazı tabuları var. Tabii günümüze fal olarak yansıdığı için. Eee, öncelikle bu tabuları kırmak istiyorum. Eee, onun dışında sadece, hani, vizyon veya, eee, gelecekle alakalı hedef diye adlandırmayalım da kendi destelerimi tabii ki basmak isterim, bastırmak isterim.
Ne güzel. Peki bu işi kimler yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Tavsiyeleriniz var mı?
Eee, aslında az önce söylemiştim ama kesinlikle bu işe, eee, gönül vermek gerekiyor.
Hı hı.
Ben tamamım, piştim, artık, eee, bitti, tarotla her şeyi anladım değil de daha çok fazla öğrenmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ezoterik, eee, anlamları çok fazla ve öğrendikçe şaşırıyorsunuz zaten.
Öğrenmenin sonu yok. Evet. Hı hı.
Eee, bu noktada da dediğim gibi empati ve samimiyet çok önemli. Ben bitirdim, gitti, sıradaki gelsin gibi olmamalı.
Evet, böyle hayatlara dokunmak, değil mi? Bu böyle bir, eee, merhamet duygusu, yardımcı olma duygusu, değil mi?
Kesinlikle öyle. Aynen. Evet, yani kendim de iyi hissediyorum, karşıdaki de çok iyi hissediyor.
Hı hı. Evet, eee, yani bunu tutkuyla yapmak, manevi bir haz duymak, değil mi?
Tabii ki.
Çok güzel bir şey. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eee, son olarak <sighs> yani bu, eee, yolda her zaman umutlarını kaybetmesinler. Eee Kesinlikle öyle.
Hayallerin peşinden koşup, değil mi?
Dediği gibi hedefleri varsa kesinlikle hedeflerinin peşinde gitmeliler ve duygusal ilişkilerde hayatlarının merkezlerini yapmasınlar.
Hı hı. Evet. Çok önemli.
<chuckles> Evet, en çok aldığım durum bu.
Kesinlikle harika bir Tabii, değil mi?
Önce kendin, sonra etraftakiler.
Kendine ait bir yaşam alanı olacak muhakkak, değil mi?
Aynen. Evet.
Kendisi iyi olursa etrafa da daha iyi gelir.
Tabii ki.
Son derece güzel bir tavsiyeydi. Bugünkü konuğumuz tarot yorumcusu Pelin Ekim'di. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.